Merhabalar. Bir yaklaşık beş altı günden sonra yine sizlerle birlikteyim. Bugün bir arkadaşımızın yine isteği üzerine, aynı arkadaşın isteği üzerine çok iyi bir video çekiyorum. Çok güzel bir konu. Zamanlı yolculuk yapılabilir mi? Yapılırsa oluşacak paradokslar. Ben bunu sizlerle birlikte işlemek istiyorum. Çok güzel bir video olacak. Kesinlikle izleyin bunu sonuna kadar. Şimdi geçmiş ve gelecek, yani zaman yolculuğu yaparken geçmiş ve gelecek iki ayrı. Ben bunu iki farklı videoda yapmaya karar verdim. İlk videoda geçmişi ele alacağım. Geleceği bir boş verin, geçmişe odaklanın. Geçmişi de iki farklı konu başlığı altında incelemek istiyorum. İlk konu başlığımız Büyükbaba Paradoksu. Bu daha basit ve anlatılması daha kolay olduğu için ilk olarak bunu seçtim. İkincisi olarak, ikinci olarak da Einstein'a göre, yani görelilik kuramına göre yol, zamanlı yolculuk. Bunu sizlerle birlikte inceleyeceğiz. İlk olarak Büyükbaba Paradoksunu incelemeye başlayalım. Şimdi Büyükbaba Paradoksunu anlatmam gerekirse, niye buraya baktım ben de bilmiyorum. Büyükbaba Paradoksunu anlatmam gerekirse geçmişe dön, geçmişe döndüğümüzü varsayalım ve kendi doğmamızı engellemek için büyük babamızı öldürdüğümüzü varsayalım. Tamam mı? Bizim ben geçmişe ben bir zaman makinesi icat ettim bir şekilde ve geçmişe döndüm. E, büyük babamı öldürdüm. Ve bu yüzden babam doğmadı. Ve e, babam doğmadığı için de ben geçmiş olsun oğlum doğmadım. Aslında ben bunu yaptığımda başka bir paralel evrende, başka bir e- paralel evrende ben orada başka bir büyük babamı öldürmüş oluyorum. Yani bunun kopyası. Hani Minecraft'ta böyle bir arkadaşınızı, arkadaşınızı çok önemli bir dünyasında şaka yapmak için böyle dünyaya ikinci bir kopya yaparsınız. O kopyada e, onun evini yakarsınız falan filan var ya, belki bilme, bilmeyenler var ama bilenler çıkarsa anlarlar beni. Bu, bu şekilde düşünebilirsiniz. Tamam. Hadi get paralel evren olmadı. Normal gene kendi evrenimizde, gene kendi zamanımızda geçmişe, geçmişe gittik. Geçmişe gittiğimizde de aslında büyük babamızı öldürdüğümüz zaman büyük ba- biz doğmadığımız için büyük babamızı öldüremeyiz. Ama büyük babamızı öldürmüş olduğumuz için böyle saçma bir kısır döngüye de giriyor. Yani geçmişe dönüp büyük babamızı öldürürsek paralel bir evrene gideriz. O, o şekilde de bir kopyayı öldürürüz. Bu yüzden çok da bir şey olmaz. Tamam. Şimdi gerçekten buraya neden bakıyorum ben de bilmiyorum. <laughs> Burada bilgiler var ama buradan okumuyorum. Gene kendi ezberimde oradan şey yapıyorum. Tamam. Şimdi bu sefer de Einstein, yani görelilik kuramına göre geçmişe gidersek oluşacak şeyler. Şimdi ilk olarak bunun size ilgili bir deney yapmak, size bir deney yapmak istiyorum. Bir tren var, tamam mı? Hareket eden, hiç sarsılmadan hareket eden bir tren var. Ve siz trenin içerisindeki hiç hareket etmeyen bir insansınız. Tamam mı?
Bu şekilde saat trenin saatte yetmiş iki kilometre hızla gittiğini varsayalım. Ve her saniye aralıkla topu siz yere atıyorsunuz. Bu arada buramın yarı olmuş ya. Her saniye aralıkla topu yere atıyorsunuz. Tamam mı? Bir saniye aralıkla top yere çarpıyor. Sizde ne oluyor? Top hiç hareket etmemiş oluyor. Çünkü siz içerideki bir gözlemcisiniz ve top hiç hareket etmeden trende aynı şekilde yapmış oluyorsunuz. yetmiş iki kilometre hız. Bakın saatte yetmiş iki kilometre hız. Şimdi dışarıdaki bir gözlemci var. Dışarıdaki gözlemci topu görebildiğini varsayalım, tamam mı? Tren saatte yetmiş iki hız, yetmiş iki kilometre hızla hareket ettiği için saniyede yirmi metre hareket etmiş olur. Ve o da top da bir saniye aralıkla yere düştüğü için de dışarıdaki gözlemci yirmi metre aralıklarla düşüyor diye görür. Ve siz de hiç görmüyorsunuz diye olur. Tamam mı? Şimdi bu gö- şimdi bu gözlemi bu gözlemi aklınızda tutun ve devam edelim. Şimdi bu şimdi bu top deneyini bir de ışıkla yapalım. Işıkla yaptığımız zaman mesafe hep farklı olur. Hep farklı. Tamam. Şimdi Newton hep bunu, hep zamanın mutlak olduğunu ve hep zamanın aynı olduğunu, yani göreceli olmadığını, herkese göre aynı ve yerler yerlerin hiçbir önemi olmadığında, yani herkese göre aynı olduğunu görür. Tamam mı? Şimdi peki ya bu mesafe farkının sebebi neydi? Şimdi ışık hızındaki ışık hızı, yani hızın eşit olduğunu, iki kişiye de göre eşit. Işık hızı herkese göre eşit. Her şeye göre eşittir. S- saniyede üç yüz bin kilometre. Peki ya diğer etken, yani zaman. Zamanın ne, bu mesafe farkının sebebi acaba üçüncü etken. Yani zaman mı? Tamam. Şimdi şöyle düşünelim. Mesafe eşittir hız çarpı zaman. Tamam mı? Mesafe, mesafe tamam, mesafe bunun sebebi. Hızla düşündük. Hız olmadı. Zamanla geçelim. İşte zamandaki yanlış buydu. Newton'un zamanda yaptığı yanlış buydu. Einstein işte zaten bunu çıkardı. Burada sandalye gücür diyor, affedersiniz. Zaman bu şekildeydi. Zaman herkese göre göreceliydi. Trenin içindeki adama göre, yani gözlemciye göre, size göre zaman çok zaman yavaş akıyordu. Oradakine göre daha hızlı. İşte zamanın herkese göre ve yerlere göre göreceli veya farklı olduğunun oluşturan buydu. Görelilik kuramı. Arkadaşlar video gerçekten son son anlattığım şeyler çok beyninizi yakmış olabilir. Ben bunları anlamak için iki üç kez okumam gerekti. Neyse, umarım sonraki videolarda tekrar görüşürüz ve gelecek gelecekle de ilgili biraz daha konuşuruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Videoyu birkaç kez izlemeniz gerekecek galiba beni anlamak için tamamen. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.